Eğlence.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Brawl Stars'ta artık kutular yok arkadaşlar. Bildiğiniz üzere onun yerine biz birkaç tane bir şey biriktirdik. Onların açılımını yapacağız. Şurada 480 altınımız var.
Anne
Hemen şuradakileri açalım. Oğlum böyle bam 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 basmıyorsun tek açmada. Mert alışmış kutu açmaya, bam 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 basıyor. Evet, teker teker açıyoruz. Evet, Chester almak için uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama Chester'ımızı almaya daha çok var maalesef.
benim telefonda var anne.
Evet, Mert aldı Chester'ı, ben alamadım, bana hava atıyor.
Oh, canıma da değsin.
Ben de alacağım, az kaldı.
Oh, canıma da değsin.
Chester'ı ben de alacağım. Ben de istiyorum Chester. Bir tane çirkin bir palyonço istiyorum.
Keşke ben de oynasaydım.
Oynayamadım ben. Ben kardeşine bakıyordum. Sen niye benim telefonumu alıp oynamadın? Evet, güç puanlarını biriktirdik. Evet, Chester'ımıza doğru adım adım ilerliyoruz. Güç puanı.
Anne, ben 3.
Evet, 45, 335.
adımımı almaya başladım.
Ya bana ne ya? Ben de istiyorum. Ama benim senden daha çok adamım var. <laughs> Ya. Alacağım. O Chester'ı da alacağım. Bu arada arada bildirimler geliyor arkadaşlar.
Pester'ı da alacağım.
Kusura bakmayın.
Alacağım.
Chester.
Justin.
Kroma kredileri. Biriktirelim bakalım kroma kredilerini.
Anne kurumu kredileri elmasın yok ya. O zaman onun yerine kurudu kredilerini kullanabiliyorsun.
Evet, yeni karakterimi aldım Mert Paşa. Ben de aldım. Mert bunu aldı, bana hava atıyor. Ben de aldım, ne var? Chester'ı da alacağım, ne var? Bak, Chester'ıma çok az kaldı.
Ha, çok komik. Çok komik. Anne, ama sen bu görevi yapabilecek misin acaba?
Evet, bitti. Aa, görev. Yaparım tabii, niye yapamayayım? Chester hemen açılsın mı diyor. Hayır, hemen açılmasını istemiyorum Chester'ın. Aa, şimdi bu kızı güçlendirebiliyor muyum?
Anne, sen bütün onun adamlarını da güçlendirebiliyorsun.
Yani oğluşum. Ne oldu?
Hepsini 11 yapabiliyorsun.
Hani kız nerede? Kızı göremedim. Aa, burada.
Burada.
Ay, suratı da çok çirkin.
Like taking candy from a baby.
Hemen şöyle kızı güçlendirelim.
Anne sen bunu 10 yaparsın
Too sour
Yok,
çok kolay.
for ya?
yapamam ya.
Back down in Candy Town.
Dıttırı dıttı, dıttırı dıttı. Bak olmadı. Aa, 10 oldu ya.
Ay, 10 yaptım ya kızı.
The jelly bean.
Evet, çift hesaplaşma oynayalım. Miyav mı? Mert şaşkınlıkla miyavlar.
Try my special.
Oo, gidelim gidelim gidelim. Aşağılarda kutu var mı? Aşağılara bakalım şöyle bir aşağılara. Ben aşağıcıyım. Ben aşağılara gitmek istiyorum. Ya bu kız. Oo, 1700 götürüyorum Mert. Gördün mü?
Seninki 10 yaptın.
Evet, 10 yaptım ya.
<laughs>
<clears throat> Burada kim varmış da ölmüş ya? Bunu da almamışlar. Almamışlar mı?
Bizimki ölmüş.
Yok, bizimki şimdi öldü ya. Kim öldürdü? Abla mı öldürdü bizimkini? Oo, 7.
Kapasa.
Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Yanlış yere attı ya. Bu niye bekliyor gücünü atmak için?
İlk önce kendini adamlar çekiyor. Özel gücünü yani toparlıyor.
Ha, öyle mi yapıyor? Tamam neyse, alışacağım ben de.
Evet.
Evet. 10'uz arkadaşlar.
Aha, anne. Benimki daha 6 anne ya.
Aa, seninki 6 mı? Bir de bana hava atıyordun. <laughs>
Try my special candy.
Ay.
<laughs>
Joker dedi.
Ne dedi, ne dedi?
Joker.
Joker mi dedi?
Evet.
Ben bilmem Joker moker.
Pislik kartları.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Artık kutularımız olmasa da ufak tefek böyle açılımlar yapacağız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Mert bana küstü.